Manisa Uzunburun köyündeyiz. Bir köye geldiğinizde bir evin girişinde, damında vesairesinde şanlı bayrağımız varsa orada düğün vardır diye bir gelenek var. Daha doğrusu öyle biliyorum. Yem, düğün varsa yemek pişiyordur ya. Ahali de yemek memek yediğine göre doğru doğru gelmişiz, doğru. Düğün var burada. Afiyet olsun helva. Dur dur aslına gidelim biz. Kolay gelsin. Ya da oho oho.
Hoş geldin. Televizyonda seni güle güle yok bize.
Ölmemişsin. Çok şükür sağsın.
Ölmedim. Hoş geldin.
İyisiniz inşallah.
Senin geleceğini duyunca koşa koşa geldim.
Ama hala yorgunluğunu atamamışsın sen.
Yorgunum.
Çoğu düğün yemeklerinde bir tane aşçı vardır. Yemeği de o dağıtır. Parsayı da o toplar.
Hmm.
Yani parsadan kasıt hani bahşi mahşi olur. Sizde maşallah her tencerenin başında biri var.
Ama hep ben ona öyle dayanabilirim canım. Hı?
Baş aşçı kimdir?
Yok ben hepsini kapmaya dayanamam bunu.
Teyze.
Hı?
Ya bu yemekleri aslında siz yapıyorsunuz.
Ben yaptım.
Aşçı başı sizsiniz.
Hı hı.
Annem niye bölüşüyorsun bahşişi?
Biz kazancı başıyız.
Ama ben bunları katamam yalnız belim ağrıyor ya.
Ha sen yardımcı aldın kendine.
E yardım aldım.
İyi et.
Ya ne yapayım?
İsmin nedir annem?
Ayşe Dudu.
Ayşe Dudu.
Hı.
Kaç yıldır yapıyorsun böyle düğün yemekleri?
Ee, ne bileyim gari işte beş on yıl oldu. Uğraş yok bazı evlerde, köylerde ünlüyorlar bana.
Çağırıyorlar.
Çağırıyorlar.
Ayşe
Benim köy alan içi.
Ayşe anne gel diyorlar. Aman imdat, düğünümüz var diyorlar.
He, he, düğünümüz var diyorlar.
Bu malzemeler senin mi? Bütün kazanlar, kepçeler.
Aa, bunların buradan buradan geldim bana yaparım burada.
Sen sadece gelip malzemeleri alır yaparsın yani. Karşılığında bir ücret var mı?
E, ücretimi veriyor, veriyorlar, bazı almıyorum, bazı alıyorum.
Neye göre alıyorsun, neye göre almıyorsun? Tipine mi bakıyorsun?
E, yok ne yapayım, emeğime göre alırım canım. Emek çekiyor ya.
E canım almadığın zaman da emek çekiyorsun.
E, bazen böyle kendi insanlarımız oluyor yani fakirler.
Fukaradan almıyorsun.
O, orada köyde biz kardeşim olur mesela.
Tabii canım, insan öz kardeşinden, akrabalardan almaz.
He, ondan bile almıyorum işte.
Ama fukaralardan da almıyorsun yani.
Almıyorum ya.
Bol kepçe. Gönlü de maşallah Ayşe teyzenin.
He.
Bol kepçe. Adamsa
Adam öldü üç sene oldu.
Allah rahmet eylesin. Seviyor muydun rahmetliyi?
Seviyordum ya. Sevmem ben adamı ya.
E canım herkes adamını se sevmeyen de var.
Olsun ben seviyordum işte.
Neler yaptın? Bu yemekte neler var? Ben bir nohut gördüm ama.
Bak bu pilav. Bak pilav var, burada helva var. Orada komposto var, burada keşkek var. O topalak, o fasulye, o nohutlu orada. Ya.
Ne zaman yaptın bunları sen Ayşe?
Sabahtan beri.
Bu keşkeği yapmak zor ama.
Zor tabii ya, keşkek yapmak zor. Böyle böyle.
Kolay gelsin anneciğim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Hoş geldin sen de.
Hoş bulduk. E, tencere nöbeti mi?
Eh, görevimizi yapmaya çalışıyoruz.
Nedir göreviniz efendim?
İşte o başına oturduk, çekeceğiz, yemek çekeceğiz.
Oturmazsan biter mi bu?
E biter mi ya, katmayınca, harcamayınca biter mi?
Ya self servis gelen alsın.
Bitmez.
Ne kazanın başında beklenir mi?
Aa, olmaz. Onlar yorgun geliyor, ırgın geliyor tabii. Onlara biz şeyimizi göstereceğiz.
Nerede yorgun geliyor? Karşı evden geliyor, oturuyor lambırt diyor, ondan sonra helva yiyeceğim diyor. Onu da bir zahmet gelip alıversin kaç kep.
İşte onlar bizim misafirimiz olduğu için biz onları ağırlamak zorundayız.
Koçlar. Tosunum. Koç yiğidim.
Allah razı olsun.
Senden Allah razı olsun. Yemek yapmaya bir köye geldin. Keşkek zor. Dövmesi lazım. Kim dövecek? Bakarsın en pehlivan kimse, gel koçum dersin, o gelir ve...
Evet.
Evet. İsim?
Erol.
Erol.
Erol Çakır.
Yaş?
Yaş otuz üç.
Evli bekar.
Evliyiz abi.
Allah mesut bahtiyar etsin.
İki oğlan var.
Yemeğe meraklı mıyız Erol?
Yok abi, eksik kadromuz varmış burada.
Hmm.
Ee, keşkek de erkek gücünü simgelediği için biz erkeklerin hakimiyetini burada e, temsilen bulunuyoruz yani keşkeğin başında. Aşçı başı değil, keşkekçi başıyız.
Keşkekçi başı.
Evet abi.
Erkeklerin hakimiyetini keşkek kazanının başında hanım gibi kepçeyle yemek doldurarak mı erkek hakimiyetini göstereceksin?
Sağlamak için. Bu sadece simge abi.
Erol!
<laughs> Bu
Erol! Öğren Erol! Erkek hakimiyeti öyle gösterilmez Erol'cum. Yani yine sen bilirsin tabii. Saygı duyarım, ayrı mevzu da. Keşkek kazanının başında erkek hakimiyetini göstereceksin, öyle mi? Maşallah dökülen dişlerimizi porselenlerle bir tamam etmişiz.
E, ne yapalım çocuğum?
İsminizi bağışlar mısınız?
Elif kuşu.
Elif Hanım efendim.
Elif.
Bu düğün, sizin bir akrabalık bağınız var mı düğünle?
Kızların babası kardeşim oluyor.
Sizin yeğenleriniz evleniyor yani.
Evet.
Sizin adam?
Enişte oluyor adam da.
Yok, sizin adam sağ.
Beyim sağ.
İyi, çok şükür. Ne zaman evlendiniz?
Hiç biliyor musun çocuğum? Okumam yazmam yok. Hiç benim çocuğum da oraları sorma karı.
Annem, ben sana alfabenin yirmi ikinci harfini sormuyorum ki.
Ee,
Ne zaman evlendin diyor.
ne zaman?
Olmuş mudur bir kırk sene?
Olmuştur, olmuştur.
elli sene?
Yok canım. Olmamıştır o kadar.
otuz sene?
Olmuştur.
yirmi sene?
otuz iki sene bile olmuştur yani.
Bilmem. Sen bilmiyorsan ben nereden bileyim?
Ben, sen soruyorsun, ben de öyle deyiveriyorum işte gari.
Sallıyoruz öyle bir.
He, he.
Ya tut ki otuz iki ne fark eder yani. Olsun otuz üç otuz dört.
He, he.
Adam neniz oluyordu? Akrabanız mıydı?
Değil, değil. Karşı köyden.
Karşıki köyden nasıl olmuş da görmüş de sizi de.
Evet, çaldık. Öf öf. Sorma kardeş. Benim dedemin hanımı öldü. Benim hanım, beyim de babası yok oluyor. O annesini dedemi veriyor. Benim dedem de torununa oğlunu veriyor kadının. Biz de evleniveriyoruz gar. Ne yapalım?
O gün bugün o omuz durmuyor. Dedeye evlenince biz de toruna. Yani.
Ne yapalım?
Anadolu'da berdel var. Berdel nedir? Biz işte sizden kız alacağız, karşılığında da size bir kız vereceğiz ama dede, dede rahmetli oldu mu?
Heh, heh. Haydi dede. Oldu.
Yani babanız kendi babasının mutluluğu için kızını feda etti.
Hı. Tabii. Tabii. Ne mutlu benim babama yine.
Tabii ne mutlu. Babası keyif çatacak diye tabii diyor ya.
Tabii.
Kaç sene yaşadı dede analıkla?
Öhö, bayağı yaşadı.
Aa iyi keyfini...
O kadar derin açtırma canım.
Bunu, bunu da berdel ver, verelim biz. Maşallah aslan gibi oğlan.
He.
Sonra sevdiniz mi adamı?
Ben mi?
Hı.
Paşa diyorum adamın adını, paşa.
E iyi etmişler o zaman.
İyi diyorum işte ya, kadın.
İyi ki vermişler size adamı.
He.
Kendisine paşa mı diye mi hitap ederdin?
Ben ettim paşa diye itibat. Çünkü adamdan memnun kaldım. Adamın içkisi yok, bir şeysi yok. Adam beni çocuk aldı, kendi elinde yetiştirdi. Yemek bilmezdim, iş bilmezdim. Adam beni ana baba gibi yetiştirdi.
Adam çıktı yani.
Adam çıktı.
İyi. Adama sizi seviyorum der misiniz?
Ben demem mi? Paşam karnın aç mı diyorum oradan gel, karşıdan gelekene. Aç mısın, susuz musun bir yakadan gelekene? Sevmem mi adam ya? Adamı sevmesem adını paşa koymam.
Bilmem. Konur konmaz yani.
Onur.
Demek ki Anadolu'da seni seviyorumun, yani erkeğin kalbine giden yol mideden geçer ya, şuymuş.
Ha.
Of.
Paşaya bak paşaya.
Paşam! Sizin nur içinde yatsın.
Hasta kızı.
Çok çapkın bir dede vardı ya. <laughs> Sizin,
Eee dede öyle.
sizin babaanne rahmetli olunca dede öyle kaldı ayazda.
Ha. Evet.
Sonra hanım e, hanımefendinin
To torun oluyor bu dede. Dedenin torunu oluyor.
he, sizin anneanneli mi babaanneli mi
Ana, anam aldı, torununu bana verdi.
sizin annenizle dede evlendi.
He.
Torununu da siz aldınız.
He. Ben ben yedimin olarak aldım bunu.
Yedi emin.
He, ne yapayım gari? Anamı bedava mı vereceğim canım?
E, bir yerde tabii canım.
He.
Ana, anadır candır yani öyle.
Anadır he. E anamı da kaçır, elimden kaçırırsam ben nasıl evleneceğim?
Hiç. Bir ana kalmış elde.
Bana. He.
Al anamı.
He.
Ver, ver karımı.
<laughs> Be.
Öyle öyle.
Tabii öyle abi, gözünü açacaksın.
Açacaksın tabii canım.
He. O.
Yalnız valla sevdirmişsin kendini.
Paşam diyor, başka bir şey demiyor.
Ee, e, Allah ona mutluluk versin. Sağlık versin. Yani bir, birbirimizi taşıyoruz canım.
Vermiş canım çok şükür yani, Allah sağlık sıhhat versin. Taşıyorsunuz canım.
Taşıyoruz birbirimizi.
Dede sonra niyeti bozmadı mı ben bir hanım daha alayım falan diye?
Yok canım zaten. Bir karıya zor bakıyordum karı.
Hı?
İhtiyarladım ya. Olur mu?
Valide ben varmam deseydi ne olacaktı?
E biz onu gönlünü verdik ya.
Ha ben varmam gitmiyorum deseydi.
E, gitmez gitmez benim anamdır bakarım ben.
Ay sen o zaman be- bekar kalıyordun.
Oho! Elimi sallasam ellisi. Ya.
Soba yanıyor mu?
Canım ya.
A- ateşin üstüne oturdun, hararet bastı ondan mı konuşuyorsun diyor. İnsan eşinin yanında öyle der mi dayım ya? Sayın paşam ne demek elimi sallasam ellisi?
Ya. E canım bunu vermedikten sonra ben ne yapayım? Bekar mı kalacağım?
Ya kalmazdın da büyük ihtimalle.
E
E, insan hanımının, gerçi arkasından konuşuyoruz şu an.
arkasından konuşuyoruz canım.
Evet. Yani yüzüne karşı söylemiş bir şeyimiz yok.
Duymaz, duymasın, duymasın.
Canım insan hanımının arkasından varmazsa varmasın be elimi sallasam ellisi der mi ya? Sayın paşam olmadı yani. E hanım da der.
Bulur, bulurduk ya bir tane.
E bulaydın.
Ay ay kızına.
Ama nasip bulmuş.
Siz beğeniyor muydunuz kendisini?
Beğeniyordum canım. Beğenmesem alır mıydım?
Anne. Anne. Anne.
Hı? Ne dedim?
Öyle kaynatıyoruz senin adamla da. Peki hiç altındır, takıdır, bileziktir, kolyedir istemedin mi?
Oldu oldu.
Oldu oldu daktala canım. Allah razı olsun daktala. Geçim olmayınca altın bilezik olmuş ne, ne edeyim? Geçim olsun dünyada.
E olmadı mı geçim canım?
Oldu. Oldu.
Ne diyeyim ben kolyeyi?
He, boş ver onlara.
Adam ama mülayim be maşallah.
Hı?
Hoş bulduk dayım. Adam diyor mülayim.
Mülayim.
Peki altın ne?
Altın altın o.
Ne altın ne?
Altın.
seksen iki karatlık maşallah. Pırlanta yani. Evde sizin söz mü geçiyor acık?
Benim söz geçmez yani o kadar geçer. <laughs> Evet.
Komşudan al haberi. Kimin sözü geçiyor evde?
Bak o görümce ya, bak o, o görümce olduğu için bak nasıl arayı bozacak.
Yok canım, niye bozsun arayı?
Neden?
Bozmuyor da.
Geçiydi, geçiydi bak.
Ama sen bana güvenip öyle sert davranma. Ya bu, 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 şu, şu kıymetli dakikalar geçici.
Bozmuyor, bozmuyor. Seni yiyeceğim.
Beş dakikaya kadar bizim röportaj biter. Biz biner arabamıza gideriz, gene kalırsın baş başa.
Sağ, sağ ol.
Dikkat ettim, az önce omuzunu dürter gibi yaptın.
Canın sağ olsun.
Paşam gözünü seveyim.
Sev,
Söker rütbelerini Allah korusun.
Bak sözün geçeyim mi?
sevdiğimden
Aman aman.
Bak sözün geçeyim dedin.
Hı?
Şimdi söyleyeceğim sözün geçeyim. Benim hani diyorum ki erkek beni danışmadan bir iş yapsın. Bu paşa da bana danışmadan bir iş yapmadığı için biraz üzülüyorum yani. Hep danışıyor bana.
Hep size danışıyor.
Hep danışıyor. Ben onu istemiyorum. Hep kendi bildiğini yapsın bir işi istiyorum yani.
Kadınlar biraz kendilerine güvenli erkeklerden hoşlanıyorlar benim anladığım kadarıyla.
ya insan, ya insan arkadaşına danışmaz mı? Sen de neden böyle konuşuyorsun?
Ben danıştırmak istemiyorum.
Ne danışıyor size? Kahveye gidebilir miyim mi diyor.
Yok yok öyle değil. Ya şu işi, şu işi yapalım, şunu alalım, şunu edelim diye.
E neyi danışıyor? Ne kadar güzel bir şey.
Güzel bir şey de ben öyle istemiyorum.
Ama siz hanımlara da yaranılmıyor be.
Kendi başına iş yaparsın, hiç aklımızı sormuyor, bizi adam yerine koymuyor. Ne güzel danışıyor adam işte. Bütün hanımlar aynı. Benim hanım da aynı. Kendi başına bir iş yap. Yapıyorum ondan sonra da yaranamıyor size. Sorma be dayım sen de be.
Bak başımız iş başta karı.
Ne iş açacağım başına? Yaranılmıyor size be. kırk yıl sırtında taşı bir gün indir. Danışma dayım sen de. Ne danışıyorsun?
Olmaz galiba bu saatten sonra.
Hı?
Bu saatten sonra olmaz.
Sen tırsmışsın. Tırsmışsın. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Altın dişli.
İyisin? Hı hı.
İsminizi bir bağışlarsanız.
Kerime.
Kerime hanımefendiciğim.
Hı hı.
Sizin evlilik hikayesi benziyor mu biraz?
Benziyor onlara. Onlarla bir sayılırız. Ben de onun amcasına vardım.
Amcasına varmak için onların amcalarından ne aldınız?
Hiçbir şey almadık.
Biz bunları aldattık.
Şimdi aldı, bunlar iki tane aldılar.
Biz iki tane, iki tane aldık. Onlar benim bir tane verdim ona.
Bir tane bu, bak nasıl uyanık gördün mü?
Senin bu eller meller bir...
Nasıl uyanık gördün mü?
Bunlar iki tane aldık. Sanki Şina, Sinan Şamil Sam'la maç yapıyorsun ya. Onlardan iki tane aldık. Bir tane zor verdik. İyi etmişsiniz. Danışma hiçbir şey be dayım sen de be.
Gördün ben demedim mi bu ya, planı çiziyor diye?
Vallahi enteresan.
Tabii.
Hem gelin gelmiş ama aileyi de az buçuk karıştırmış.
Karıştı.
Velev elinde kepçe. Aile kazan o kepçe yani. Karış karış.
Doğru, doğru.
Mikser teyze mikser.
Gördün mü sen abi?
Nasıl kandırdılar efendim sizi? Vah yazık.
Ben küçük evlenmiş, ne bileyim annem verdi, ben de gittim. Annemle geldim sadece ben de. Küçüktüm. Ha, o, oğlu vardı kayın, kayınbabanın, ona verdiler beni. Küçüğüne.
Kayınpederle anneniz mi evlendi?
Evlendi. İşte.
Babanız vefat etti.
Hı hı.
Anneniz dul, siz de onun kızı.
Hı hı. Hı hı.
Siz baba oğula mı gittiniz?
Hı hı. Öyle oldu.
Babasına anneniz, oğluna siz.
Hı hı. Aynı öyle oldu. Önce abim yapıp başlattı o işi yani. Abim <laughs> öyle evlenmiş oldu, ben de annemle gelince beni de oğlunu aldı yani.
Biz yabana gitmesin dedi. Kapı verdik kıza.
Çok karışık olay.
Bankalar kampanya yapıyormuşmuş da.
Küçük evlendik çok.
Yok bonusmuşmuş da.
He.
Esas bonus.